Merhaba pek değerli dinleyenler. GM Vitrin'in bir bölümünde Evren'le beraberiz. Ne haber Evren?
İyidir Alp'cim, sen nasılsın?
İyidir işte ya, takılıyorum. Bu aralar boşum baya.
Kolay gelsin.
Şeyle işte sağa sola reklam attım, millet şey yaptı. Akın etti. Bir yandan da Skype'da insanları sort ediyorum.
Doğrusu bu zaten.
Neyse. Sana dönelim abi. Sen Ankaralısın değil mi bu arada?
Evet, Ankaralıyım.
Önceden belirtelim de. Ha, tamam. Yok hayır, bir an ben unuttum da.
Estağfurullah. Sorun değil yani.
Aa, ha,
İstanbul'da da bulunmuştum. Oldu da çok uzun olamıyor tabii. Hani <laughs> yıllardır az çok bu camiadayız. Her yerde bulunduk yani.
ha, tamam neyse. O zaman abi direkt sorulardan gireyim. Senin için de mahsuru yoksa.
<laughs> Estağfurullah.
Abi hangi sistem veya sistemlerde oynatmayı tercih ediyorsun?
Ya şimdi şöyle anlatayım onu. İşte dediğim gibi eskiden başladım. Ben hani oyunculuk olarak da Second'la başladım. Sonrasında GM'liğe ya da işte DM'liğe,
Second derken second D&D değil mi?
Second D&D ile başladım oyuncu olarak. Sonrasında ilk oyun yöneticiliklerimi hem de yeni olması sebebiyle işte 3 ve 3.5'la devam ettirdim. Tabii yıllarca hani orada sistemlerde oyun oynadık, oynattık arkadaşların şeylerinde. Şu an hani tercihim dolayısıyla en hakim böyle hani ıncığına cıncığına kadar bildiğim olmasından dolayı D&D 3 ve 3.5'tur ama hani spontane oyunlar tamamen hani jenerik diyebileceğimiz böyle nereye ne üdüğü belirsiz sistemler diyebileceğimiz sistemlerle ya da hibrit sistemlerle de arkadaşlar arasında hem uzun hem kısa oyunlarımız da oluyor ama birinci tercih ne diye soruyorsan D&D oluyor bu durumda.
Tamam D&D diyelim. Aa, lakin her yola gelirim de diyorsun bir yandan da.
Yani evet.
Tamam, çok güzel. O zaman mantıklı ikinci sorudan devam edelim.
Evet.
Hangi settingi seviyorsun? Hani ya hangi settingi seviyorsun derken hani ille spesifik bir setting olmak zorunda değil. Jenerik seviyorum da deme şeyin var. Hani lüksün var.
Setting'den kastın dünyasal olarak söylüyorsun.
Dünyasal olarak diyelim tabii.
Evet. Ya şimdi yani dediğim gibi D&D tabanlı gittiğim için şöyle bir noktaya geldi. İşte Greyhawk olsun zamandaki işte FR'ın olsun şeyleri Wizards'ın olsun ve şeylerin olsun diğer hani onları üreten firmaların doğal olarak kendi üretimlerinden dolayı çok farklı ve kompleks boyutlara ulaştı. Şimdi bunları her zaman da aktif takip etmek, güncellemek vesaire imkanın yani olabiliyordu, olamayabiliyor da. Dolayısıyla dünya üzerindeki hakimiyet düşüyor. Bu anlamda da ben ki diğer oyun yöneticisi arkadaşlara da tavsiye ederim. Bir noktadan sonra şunu fark ettim. Tüm oynattığım uzun soluk, özellikle uzun soluklu oyunları ve arkadaşlarımın oynattığı diyeyim ve güzel olan oyunlardan Orta ve uzun soluklu olanları belirli bir dünya ve belirli bir dünya haritası üzerinde birleştirmeyi tercih ettim bir noktadan sonra. Böylelikle o dünya aslında bir anda yani başlangıç anlamında direkt yaşayan bir dünya haline geldi. Hani bu böyle ben oturup bir taraflarımdan bir dünya yaratmak yerine yaşanmış hikayelerden diyeyim yaparak bir dünya oluşturdum. Onun tabii ki sonrasında o başlangıç donelerin üzerine giderek o dünyanın eksiklerini tabii ki tamamladım. Bu sayede en büyük avantaj şu oldu. Oyuncu ister birinci level olsun, ister 20. level olsun, hangi parti seviyesi olursa olsun veya başka bir şekilde olsun, dünyanın herhangi bir yerinden başladığı zaman açıklanamayan ya da boş bir bölge olmuyor. Yani gittiği zaman bir oradaki bir NPC ile ya da bir işte ne bileyim hancı ile konuştuğu zaman o hancı hani hep fix şey vardır ya abi, hancıya işte artistik yaptık, adam 20 15 level fighter çıktı, hepimizi dövdü gibi GM'lerin, DM'lerin kendi arada partiye şey yaptığı veya oyuncuların saçma bulduğu durumlar aslen benim bu yöntemle çözdüğüm şeyle çok daha tutarlı hale geliyor. Hakikaten o hancının ne bileyim bir emekli fighter'sa, bir warrior'sa orada olması ve o adamla ilgili azıcık bir araştırmayla ya evet bu adam da aslında çok çetin cevizmiş, biz ayıp etmişiz diyerek partinin geri dönüp hatta özür dileyip abi bize öğret <laughs> gibi şeylerine kadar yol açabiliyor. Yani bu tabii basit bir örnek. Yani bunun gibi dünyanın her adımı kayda şeylerle dolu. Hani ha bu kayda değer derken her yer epik de değil. Tabii ki normal sıradan halk ve onların sıradan halkında kendi hikayeleri vesaireleri de mevcut. Ve aynı zamanda yaşayan dünya dememin sebebi de daha önceki oyunlarda yaşanmış epik diyebileceğimiz, hani ozanların hikayelerine aksedecek olaylar diyebileceğimiz şeyler de hem enstantane olarak hem oyun içinde unsur olarak kullanılabilir oluyor. Çünkü yani bir şehirde dolaşırken orada bir ozanın anlattığı bir hikayeyi hani durduk yere bir oyun yöneticisi üretmesi çok zor olur. Ya çok iyi bir hazırlık yapması gerekir ki o olayın devamını, çünkü o partinin dikkatini çekebilir, başka bir şey olabilir. Bu yönde bir hazırlık yapması zor oluyor. Bu bağlamda hani şehirde bunlar geçerken bu olay anlatıldığında hakikaten onun tarihçesinde olduğunu ve görmeleri oyunculara bir anda dünya içerisinde o bulundukları bölge, yani setting ya da işte dünya diyelim içerisinde yaşadıklarını ve oranın yaşayan bir dünya olduğu hissiyatını veriyor. Bu açıdan böyle bir şey tercih ediyorum kısaca. Aslında biraz uzun oldu tabii de.
Boş ver. Ekleme yapayım. Setting'in Türkçesi kurulum. Aslında kullanmam lazım ama alışkanlıkla setting deyip duruyorum.
<laughs> Sorun değil.
Aa, O zaman bir daha genelleştirilmiş sorudan devam edelim. Kendini hangi edebi türe daha yakın hissediyorsun?
Ah, ya aslında karışık. Yani tabii burada herhalde şey özelinde soruyoruzdur. Fantastik edebiyat ve bilim kurgu olarak soruyoruzdur tahminimce.
Ya, şu şey açısından düşün. Hani korku da olabilir, şey de olabilir, gerilim de olabilir.
Ya tabii hani daha
Hani ama sonuçta evet yani sonuçta kendi hikayelerinin üzerinden soruyorum.
benim aslında şöyle diyebiliriz. Fantastik edebiyat diyebileceğimiz, yani bu daha high fantasy diyebileceğimiz edebiyat şeylerine daha yakın buluyorum. Ama onların birazcık daha ne denir? Tiyatral diyeceğim de bunu yani sahnelenmesi anlamında, yani oyuncular üzerine kurulması olsun, oyunculara bir trajedisi, dramı neyse hani o oyuncuların backgroundlarından kaynaklanan veya işte bulundukları bölgenin sorunlarından kaynaklanan sadece hani arkadaşlar ben işte Lord sizi çağırdı, göreviniz var, gidin yapın değil. Tamamen orada bir sürü oyuncuyu da ilgilendiren olayların yan bir şeyde olduğu ve bu tarzda daha bir edebi anlamda tarz yani olay örgüsü yoğun bir high fantasy diyebiliriz kısaca.
Tamam, tamam. O zaman daha coğrafi sorularla devam edeyim ben.
Tamam.
Konuştuk zaten Ankaralısın.
Hı-hı.
Ankara'da ne taraflarda oynatma işi yapıyorsun? Ne taraflarda oynatıyorsun?
Ya şimdi Ankara İstanbul'a göre tabii daha rahat bir şehir bu bağlamda. Ulaşımı hani olsun şey olsun. Hani dolayısıyla hani Ankara'da çok fazla bir yer şurada oynatmam ya da burada oynatırım gibi bir tercihe çok gerek kalmıyor. Önemli olan ekibin oturulup şey yapılması ama tabii ki sorarsan işte evim Dikmen, Ankara Dikmen tarafında, işte iş yerim Bilkent tarafında, Kızılay olsun, Tunalı olsun, Bahçeli olsun Ankara'nın merkezi yerleri, hani bu bölgeler herkesin ulaşımı ve bir araya gelebilmek, sonuçta 6-7 kişi bir araya gelmesi unsuru olduğu düşünülürse en rahat bölgeler oluyor ama hani ekip hazır olup da hadi abi işte Eryaman'da oynuyoruz, Elvankent'te oynuyoruz, hep beraber gidelim oynayalım dendiği zaman da bir şeyim olmuyor bu konuyla ilgili. Niye gidiyoruz demiyorum yani. <laughs> Önemli olan oyun oynamak.
Tamam, çok güzel.
Oynat.
Çok güzel. O zaman son sorumu sorayım. İnsanları evine kabul ediyor musun oyun için?
Evim müsait olduğu sürece tabii ki hani kurallarım var demem de hani ne denir, evde de herkes o bir arada olduğunu ve birbirine şey yaptığını, sorumluluğunu bilirse sıkıntı yok. Yani kastettiğim şu, hani gerektiğinde birisi oyun sırasında kalkıp çayı koyarsa, birisi makarnayı yaparsa, buna benzer rol paylaşımlarını da oyunun dışında da yaparlarsa bir şeyimiz yok yani, sıkıntımız yok.
Tamam abicim, şahane. O zaman benim sorularım bitti. Senin kendine dair eklemek istediğin bir şey var mı?
Yani zaten Ya şöyle bir hani az çok belki tanıyan olur, tanımayan olur, yeni arkadaşlar olur. Onlar açısından belki anlatmak. Hani hem mümkün olunca
Ya temel derdimiz o zaten abi. Hani şu diyaloğu o yüzden yaşıyorsan devam et.
tabii. Hani amacım ya da şeyim hani bunca yılı ben bu FRP işte RPG, RYO ne artık ne dersek bunun adına, bununla tanışalı artık herhalde 10-15 yıl arası oldu. Bu bağlamda yıllardır Ankara'da ciddi bir ne denir, oyuncu kitlesi ve istekli şey bulunuyordu. Bulunmakta da hala aslında. Bu açıdan da zamanında işte FRPTR.org olarak bir forum bazlı etkinliğimiz oldu ve Ankara'da bayağı bir etkin bir forum ya da bir siteydik. Bu bağlamda orada 300 kişi, 300 aktif üye diyebiliriz ya da hani gelen giden anlamında 30 tane de hani ciddi dedicated üye diyebileceğimiz bir potansiyelimiz olmuştu. Bu süreç yaklaşık bir 5 yıla yakın sürdü ve bu açıdan hani Ankara'daki çoğu kişinin hem birbirini tanımayan bir sürü kişinin buluşması açısından da oldukça yararlı oldu. Ama tabii işte Facebook'un ortaya çıkması, forumların birazcık daha arka plana ya da ölme durumuna geçmesiyle beraber FRPTR'de hani miadını biraz doldurmuş oldu. Bununla ilgili hala bir şeyler o zamandan sonra yapmaya çalıştık. Hani nasıl yapabiliriz? Çünkü insanların hem bunu istiyorlardı hem bir yandan da ilerlemesi için sıkıntı, yani bir elin taşın altına ellerini koymak anlamında bir çekincemeleri oluyordu. Gerek okulları, vakitleri, işleri, güçleri, gerek üşengeçlikleri sebebiyle. Ne yapabiliriz dedik. Artık belirli bir birikimi olan bir kadro oluşturduğumuzu düşündüğümüz üzerine yeni gelen birkaç arkadaşımızla beraber eskiden beri düşündüğümüz bir dergi projemiz vardı. Hani sonuçta şey olarak kesiyor muyuz?
Yok yok, kesmiyor. Sen devam et abi.
Sonuçta hani bu birikimleri öyle veya böyle, basit veya kompleks bir yazılı hale dönüştürebilirsek insanlara kalıcı olarak ellerinde olabilecekleri belirli kaynaklar olabileceğini düşündük. Hem de Türkçe mealde de kaynaklar olabileceğini düşündük. Bu bağlamda Konuşan Zar adındaki öncelikle aylık planlar, şimdi birazcık işte ekibin, yani onu hazırlayan ekibin yoğunluğu sebebiyle düzeni aylıktan daha düzensiz hale gelen bir dergi çalışmamız oldu. Yaklaşık 8 sayı çıkarttık. 9 ve 10. sayılar da hazır ama onlarla da ilgili son bazı eksikliklerimiz var. Onları da bilahare çıkartacağız. Bu arada tabii ki Türkiye'de hani İstanbul'un aslında yıllardır yapması gereken misyonunu, sorumluluğunu üstlendiği gelişmeler oldu.
VOI'nin özellikle burada Wizards of İstanbul'un tetiklemesi çok yararlı oldu. Düzenli olarak insanları bir araya getiren bir etkinlik ortaya koymuş oldu. Sonrasında Kontakt ortaya çıkarak bir ve ikincilerini yaparak aslında yıllardır İstanbul'un organize olamayan ama çok geniş kitlesini bir anda bir araya getirerek harekete geçirmeyi başardılar. Bu anlamda hani her birini de orada emeği geçen herkesi de ayrı ayrı tebrik ederiz. Bunun üstüne tabii ki Ankara'da niye olmuyor veya işte niye Ankara'daki BKFT'ler böyle bir şey kalıyor diye ya da üniversite özelinde kalıyorlar gibi çokça şey olmuştu. Hem de FRP-TR'nin dediğim gibi sitesel sebebiyle ortadan hani ister istemez çekilmiş olmasının getirdiği o birleşme, buluşma noktası boşluğu oluşmuştu. Bunun da tabii gene ne denir, sorumluluğunun ya da şeyinin görevinin mi denir hani dolaylı olarak gene bizlerin sırtında olduğunu hissettik. Yeni gene şu an bünyemize katılan yeni genç bir ekiple bir organizasyona girişmeye karar verdik. Bu da işte bazılarınızın bildiği, gördüğü Son Pazar konseptiyle olan ve her ay işte farklı bir konsepti olacak. Mesela işte birincisi Son Pazar Kahramanların Ziyafeti. Gideceğiz, bir işte açık hava bir mekanımız var. Orada mangal yapılacak, gerekirse piknik modundaki etkinlikler olacak. Ayrıca masa oyunları, başka atölyeler, çeşitli eğitici atölyeler. Şu an için hani düşündüğümüz oyuncuları bilgilendirmeyle oyun yöneticisi yetiştirme arasındaki birkaç atölye farkı şeyi var, düşüncemiz var. Hangisini yapacağımıza karar vereceğiz. Ki yanına tabii ki LARP'ıdır vesairedir ne olabilirse artık ekstra her türlü etkinliği koymaya çalışıyoruz. Yani bunun böyle bir kapsamlı bir aylık oyun günü ya da bir nevi tek günlük convention diyebileceğimiz eski tanımıyla, yani içerisinde etkinlikler olan masa oyunlarının olduğu bir şeye getirmeye çalışıyoruz. İnşallah bunu da her ay düzenli olarak yapabilecek, yani yeni ekibimizden hani o anlamda ne denir, güvenim tam. Ben zaten hani konuşanların da belirli bir yerinden hem iş hayatım olsun hem diğer gündelik hayat sıkıntıları olsun ister istemez arka planındaydım. Yani bıraktıydım daha doğrusu. Şimdi tekrar bu ekibin bu isteğinin olması üzerine, bunun ilk filizlerinin atılması üzerine tekrar bir sahalara döndüm. Muhtemelen bunun da düzeninin oturduğu zaman gene hayatın getirdiği zorluklar sebebiyle ben gene biraz çekileceğimdir ve arkadaşlar devam edecektir. Umarım işte bu da başarıya ulaşırsa ve insanlar hani destek verirse veya katılmak isterlerse Ankara'da oldukça güzel ve hani FRP ya da RPG, RO etkinlikleri anlamında bir adım öteye gidebileceğimiz bir etkinlik olacağını düşünmekteyim.
Yeri ve saati de söyle abi.
Şu an için yani her ayın son pazarında, son pazar isminin geliş sebebi de bu zaten. Her ayın son pazarında yapılması planlanıyor. Bu ay 26 Ağustos pazar günü, ayın gene son pazarı olarak Mühye'de bir paintball sahasında yapılacak. Orası bir Toplamda 12.000 metrekare, 8.000 metrekaresi paintball alanı, 4.000 metrekaresi de açık alan çim, çayır çimen olan bir yer ve kapalı işte 4+1 bir binası olan, hani içeride gerekirse de masaların içeri herhangi bir hava bozukluğu durumunda taşınabileceği bir ortamda olacak. Onun dışında dediğim gibi orada mangal yapılacak, işte top oynanacak, ip atlanacak, hatta halat çekilecek. Yani o anda hani ne denir? Unleash the Kraken yani. Herkes zincirlerinden kopup istediğini yapabileceği bir ortam olacak. Böylelikle güzel ve eğlenceli günler geçecek. Havalar güzel olduğu sürece burada yapmayı düşünüyoruz şu an için. Ama tabii ki koşullar, şeyler zamanla değişebilir, mekanlar değişebilir. Bir de Ankara'nın kış şartları malum. Yani kış şartlarına tabii ki kapalı mekanlara geleceğiz. Orada da gene kapalı mekana uygun ek aktivitelerimizle devam edeceğiz. Şu anki planlamamız bu yönde. Tabii ki değişiklikler olursa zaman içerisinde bu herkese bildirilecektir. İşte bu yönde de böyle bir çalışmamız var. Umarım tekrar insanları bir araya getirmek olsun, yeni kişiler kazanmak olsun. Bu FRP'nin, RPG'nin, RYO'nun, hobimizin yaygınlaşması için bir çorbaya bir tuz atmak olsun. Elimizden geldiğince bir şey yapmış olacağız inşallah. Umarım güzel de olur. Hani bayağı bir reklam yaptım galiba ben ama.
Ha, boş ver. İnsanlar reklam yapsın diye yapıyorum ben bunları. Neyse abi olay şu.
<laughs>
Standart zamanı bitirdik.
Tamam.
Diyeceğin başka çok ciddi bir ana konu yoksa kapatalım burada istiyorsan.
Yok, sadece kapanış olarak arkadaşlar diyebilirim. Hani bir son bir ufak bir mesaj verebilirim. Hani insanlar, yani bu hobiyi seviyorsak, bu hobiyi gidip bir arkadaşımız bize oyun oynattığında ya da biz oyun oynattığımızda bundan zevk alıyorsak, bunların sürdürülebilmesi için de gerek organizasyonlarda aktif rol almak olsun, gerek katılmak olsun, lütfen şey yapmayalım, üşenmeyelim.
Buyur buyur ver mesajını.
Hani bunu ne kadar çok yaparsanız Türkiye'de o kadar çok bilinen bir hobiye ve o kadar çok sevilen bir hobiye hizmet verecek olursunuz. Umarım herkes bu yönde gerekli sorumluluğu zamanla alır ve daha güzel noktalara geliriz. Teşekkür ederim abicim.
Çok güzel oldu. Evren, sana buradan teşekkür ediyorum katıldığın için.
Ben
Dinleyenlere teşekkür ediyorum dinledikleri için. Yüksek müsaadenle de kaydı kapatıyorum şu noktada.
bu fırsatı verdiğin için ben de sana teşekkür ediyorum.
Tamamdır, kapat.